Buna basıyorsun. Şunu açıyorsun. Kamerayı kapatayım mı?
Kamerayı kapat. Kaç kişi abone oldu şu anda?
Şu anda
Video çekmedim daha.
Videoyu nasıl çekeyim?
Oyunumuza giriyoruz ve girdik.
Videoya gireceksin, onu yayınlayacaksın.
Ha tamam, kamerayı aç o zaman. Şuna mı basıyoruz?
Aha. Videodasın ha şu anda.
Şu anda beni görüyorlar mı?
Gereksiz gereksiz videolar çekmeyin yoksa altına yorumlarda.
Şuna mı basıyorduk? Şuna.
Aha.
Tamam. Şimdi
Bakın, gereksiz gereksiz şeyler yapmayın, yorumlara küfür ederler. Edebiliyorlar. Mesela ben Berat'ın bir videosuna mal yazmış biri. O mal yazanı buldum. Ben de gittim onun YouTube kanalındaki tüm videolarına mal yazdım. Herkes ona mal yazdı. Like'ı sıfır şimdi. Şimdi karışana karışırım.
Şimdi görebiliyorlar mı beni?
Şu anda göremiyorum.
Neden?
Çünkü buna bastın ya. Buna bas, kayıt.
Gir lan mal.
Buna basarsan kamera açıyorsun.
Lan video çekemiyorum ya. Oyun başladı.
Geliyorum yanına. Nasıl video çekemiyorsun? Çocukları YouTuber yaptım. Video satsın işte. Çıkartayım seni.
Al al.
Elini kameradan çek. Seni göremiyorlar orada.
Niye yapıyordun, onu yapıyor.
Olmak da ye.
Süleyman, hiç kimseye göstermeyin. Bu özel bir bilgi.
Ya ben onu nerede yaptım? Soğanı yerler şimdi.
Ahmet hiç bununla uyudu mu? Kaç kere? İyi, iyi rüyalar, iyi geceler. Nasıl ben beyazım? Ben beyazım. Bana ne olacak?
Granny'nin sesi geliyordu. Ben hiçbir şey düşürmedim ama.
Miraç abi gel hele. Nasıl düzgün şeyler söyleyeceğiz?
Ha? Söyle söyle, istediğini söyle. Şu anda seni duyuyorlar. Duyuyorlar seni.
Ya duyuyorlar da nasıl bir şeyler söyleyeyim yani?
İstediğini söyle. Senin sesin. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Benim tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz.
Bokumu Bokumu.
Böyle söylüyorum.
Arkadaşlar
Altı kere YouTuber'lık yaptım da.
unutmayın.
İndirip siliyor. Ben indiriyorum, babamla annem siliyor. Ben indiriyorum, babamla annem siliyor.
Sen de. Sen söyle. Miraç abi sen söyle.
Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz, video bitti.
Yoksa bunlar YouTuber'lıktan vazgeçebilirler. Lütfen ama.
Ha, lütfen ama lütfen.
Lütfen ama lütfen yani. Ahmet'in dediği gibi lütfen.